Türk Hava Yolları'nın, Türk Hava Yolları, Bodrum, İstanbul seferini yapan uçağında meydana geldi. Sanatçı İbrahim Tatlıses'in kızı Dilan Çıtak Tatlıses, Bodrum'dan İstanbul'a gelen Türk Hava Yolları uçağına bindi. Uçak İstanbul hava sahasına yaklaştığı sırada Dilan Çıtak Tatlıses'e ait olduğu öğrenilen kedi miyavlamaya başladı. Bunun üzerine Tatlıses, kediyi pusetten çıkarıp kucağına aldı. Uçağın İstanbul Havalimanı'na iniş için alçaldığı sırada kabin memuru Tatlıses'i kediyi pusete koyması konusunda uyardı. İkili arasında başlayan sözlü tartışma kısa sürede büyüyüp kavgaya dönüştü. Olay nedeniyle pilot uçağa polis ekiplerini çağırdı. Türk Hava Yolları kabin memuru, kendisine saldıran Dilan Çıtak Tatlıses'ten şikayetçi oldu. Dilan Çıtak, uçaktan indikten sonra şikayet işlemleri için kendisini havaalanındaki karakola davet eden polis memuruna hakaret etti. Öyle üniformana güvenerek hareket etmeyeceksin. Yerler seni burada yerler koçum.
Bak seni yerler.
Ne olacak? Ne olacağını sanıyorsunuz? Ne olacağını sanıyorsun delikanlı? Taraflar polis eşliğinde karakola götürüldü.